Her cuma olduğu gibi ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. E, bugün Ramazan ayı ve ruh sağlığımız ilişkisini konuşacağız kendisiyle. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Günaydın. Ee, iyi günler diliyorum Giray Bey.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. E, Ramazan ayı insanın arınma dönemi oluyor ve e, Ramazan ayı toplumsal yapımızı, toplumsal dokumuzu, manevi hayatımızı nasıl etkiliyor?
Estağfurullah.
Biraz da işin psikolojik yönünden ele alalım istedik bugün. E, buyurun efendim.
Tabii. E, <clears throat> e, Ramazan ayı bir aylık bir dönem biliyorsunuz.
Evet.
Bu yani on iki ayın bir ayı gibi oluyor. Bunu ben şeye benzetiyorum. Bu e, inovasyonda yüzde on beş kuralı var. <clears throat> Yani bir, bir insan yenilikçi, girişimci olmak istiyorsa e, genellikle bunun felsefesini yapanların tavsiyesi yüzde on beş kuralını uygulayın. Yani bir insan yaptığı işe e, yüz saat çalışıyorsa on beş saatini yaptığı iş hakkında düşünsün, düşündüğü hakkında düşünsün ve o işle ilgili bir yeni değerlendirmeler yapsın tarzında değerlendirilir. Ben şimdi bu on iki ayın içerisindeki bir ayı da bu yüzde on beş kuralına çok benziyor. Yani kişinin <clears throat> on iki ayından bir ayını yani bir nevi rutin hayatın günlük böyle koşturmacası içerisinde, günlük böyle çeşitli çalışmalar içerisinde bir ayda böyle hayatla ilgili, varoluşla ilgili durup düşünüp yeniden değerlendirme yapmak için bir e, insana farklı bakış açısı getirme ayı ruhsal olarak düşündüğümüz zaman.
Hı hı.
Çünkü canlılar içerisinde e, soyut düşünebilme, soyut düşünce becerisi olan tek varlık insan. Yani insan dışındaki hiçbir e, canlı zihin kuramı üretemiyor. Yani zihin teorisi üretemiyor. Böyle varsayım üretemiyor, hayal kuramıyor. Yani herhangi bir <clears throat> hayali, e, kurulan hayallerde o şekilde ki bir insan hayal kurduğu zaman o hayaldeki kurduğu konular onun için ihtiyaca dönüşüyor. İhtiyaç daha sonra isteğe dönüşüyor. İstek daha sonra kişiyi harekete geçiriyor. Onun için yaptığın iş hakkında da hayal kurabilmek işin vizyon kısmını da oluşturuyor. Varoluşsal vizyon, insani vizyon oluşturmak demek aslında. Yani senenin belli bir döneminde kişinin hayat nedir, neden varım, nereden geldim, nereye gidiyorum, hayatın sonu nedir, sonsuzluğun sonun sonu nedir, ee, bir hiçlikten mi geldim yoksa e, bir e, dünyada e, yaşıyor muyum, geçiyor muyum? Mevlana'nın dediği gibi dünyada yaşamıyoruz, geçiyoruz. Yani bunları düşünmek için bir e, fırsat e, ayı insanın, yani bir e, psikolojik boyut açısından en önemli şey insanın hayatta anlam arayışıyla ilgili durup düşünüp yeniden değerlendirme yapması.
Yaptığı işlerde aşırılıklar var, varsa, yanlışlar varsa, ben hiç unutmam, doksan dokuz depremindeydi. Depremden sonra bir şok yaşayan bir iş adamı geldi. Ya bundan sonra artık işçilerime daha merhametli davranacağım, daha dikkatli davranacağım demişti depremde. Şimdi burada doğru olan ne aslında? Kişinin zaman zaman yaptığı işteki o hırsları, acımasızlıkları, böyle, böyle bir kapitalist ahlakın yaptığı bizdeki hasarı yeniden durup düşünüp insani yönlerimizi harekete geçirmek gibi bir şey başımıza musibet gelince bunu farkına var, varmıştı o zaman o bahseden kişi. O da bir büyük bir kazanç tabii. E şimdi burada da işte <clears throat> Ramazan da aslında insanın böyle hem psikolojik hayatına farklı bakış geçirmesi, hem toplumsal hayatına, hem aile hayatına, hem varoluşa farklı bakış geçirmek için bir durup düşünüp yeniden değerlendirme dönemi olarak bir ele alalım. Ve bu, bu açıdan bakılırsa Ramazan anlamına göre bakıldığı için e, e, böyle durumlarda e, o orucun verdiği e, yüksek anlam yakalamış oluyor insan. Yoksa öbür türlü sadece kuru bir açlık oluyor. Sadece bedensel bir ibadet oluyor. Yani bedene de muhakkak çok faydası var. Mesela o açlık kürleri şu anda yeni diyet modellerinde çok önemseniyor. Günde belli bir saat aç kaldığı zaman kişi e, kök hücrelerimiz harekete geçiyor. Bağırsaklarımızda, kemik iliğinde, beynimizde kök hücreler harekete geçiriyor. O uyuyan kök hücreler canlandığı için yeni hücre üretiyor. Vücut kendini yeniliyor mesela açlık kürleri. Ya bunlar e, ama bunu Ramazan'a farkında olmadan ibadet motivasyonuyla insanlar yapıyormuş yıllardır. Şimdi bu diyet bir beslenme uzmanlarının yeni keşfettikleri bir şey bu, bu konu. Diğer taraftan da e, insanın ruhsal gelişimine nasıl bir çocuğun, bir gencin, bir erişkinin e, genellikle bizim böyle bu, bu çağın bir hastalığı var. İnsanlar bakıyorsun çok hızlı yaşıyorlar. Aceleci, sabırsız. Aceleci, sabırsız bir insan. Sonunu düşünmeden hareket ediyor.
Maalesef.
Hemen olsun istiyor. Ve böyle kendi e, konfor alanı var bir insanın. Halbuki insandaki yeteneklerin gelişmesi için ortalama şartlar yetenekleri geliştirmez. Yetenekleri geliştiren e, stres altındaki şartlardır. Yetenekleri geliştiren. Şimdi böyle durumlarda vücudu bir nevi strese sokuyor insan. Ruhunu strese sokuyor oruç tutarak ve böyle durumlarda kişide e, uyuyan e, şeyler e, e, psikolojik altyapıyı bir nevi harekete geçiriyor. Buna bizim e, bunu biz e, böyle e, psikolojik sağlamlık eğitimleri var. Psikolojik sağlamlık, resilience deniyor. İngilizce orijinalde resilience'da e, psikolojik sağlamlık eğitimlerinde dayanıklılık eğitimi diye geçiyor.
Dayanıklılık eğitiminde bu tarzda kişi bir hedef koyuyor kendisine. O hedefe ulaşmak için bekliyor. Yani tahammül ediyor. Mesela hep böyle e, sabırlı ol evladım falan der yani büyüklerimiz. Aslında sabır sabır şu anda bir yanlış bir kavram gibi anlaşılıyor. Yani sabır demek oturup kenara çekilip beklemek değil.
Hı hı.
Sabır aktif sabır. Yani hareket halinde sabır.
Evet.
Kişinin e, sabır demek hayatın hız ve ritmine uygun davranmak demek. Ne zaman yavaşlayacaksın, ne zaman hızlanacaksın onu ayarlayabilmek demek. Burada yani bu dayanıklılık eğitimidir şeydeki e, bilimsel karşılığı. Bunu dayanıklılık eğitimini biz sebatlılık eğitimi tarzında, dayanıklılık eğitiminde halk arasında yılmazlık denilen durum, yılmazlık kavramı. Yılmazlık kavramının eğitimini modüllerle veriyoruz. E, Ramazan bunu hazır veriyor. Bak hem ibadet var, manevi manevi ticaret boyutu var, manevi kazanç boyutu var. Ölüm sonrası bir yatırımdır bu aynı zamanda. Bir zamanda aynı zamanda ruhumuzun olgunlaşmasına, gelişmesine, pişmesine vesile oluyor bu. Yani bir sabır ve dayanıklılık eğitimi tarzındaki bir eğitim olmuş oluyor. Bir diğer boyutu da bu çağdaki insanlar, özellikle yeni kuşaklar böyle hemen olsun, şimdi olsun istiyor.
Doğru.
Yani hemen olsun ve bu o böyle <clears throat> doyum erteleme becerileri zayıf. Zayıf. Kolay elde etmek istiyorlar. Emek vermeden, yorulmadan elde etmek istiyorlar. Böyle durumlarda da hayatta da öyle bir gizli psikoloji yasaları var. Güzel şeyleri emek vermeden, yorulmadan e, elde edemiyorsun. Yani böyle başarıya giden yollar, eller cepte çiçekli yollar değil. Dağlık taşlık yollar, zor yollar. Yani emek vereceksin, yorulacaksın, hedefi zor katlanacaksın bazı şeyler ama hedefi ne olacak bunun içinde? Şimdi doyum, hedonistik tatmini çok yüceltiyor bu günümüzün e, kapital sistemi. Hedonistik tatmin hemen şimdi diyor olsun. Halbuki insan hemen şimdi olabilecek şey var. E, doyum e, e, doyum ertelemeyi yapması gereken şeyler var. Duygusal zeka çalışmalarına e, referans olmuş bir çalışma var. yirmi yıllık süren bir çalışma. Anaokulu çocuklarını e, <clears throat> sınıfa lokum götürülüyor. Bir grup çocuk hemen istiyor lokumu. Hemen isteyene birer tane vereceğiz diyorlar. on beş dakika bekleyene bir avuç vereceğiz, istediği kadar vereceğiz diyorlar. Bir grubu hemen istiyor. Hiç beklemiyor on beş dakika. Birer tane alıyor. E, razı oluyor ona. Bir grubu ne yapıyor? Kendini oy alıyor on beş dakika. Daha fazla alıyor. O iki grubu ayırmışlar ve yirmi sene takip ediliyor bunlar.
E, ikinci grup, yani doyum ertelemeyi başaran grup, bunlar yüzde yirmi duygusal zekalar daha yüksek çıkıyor. yirmi yıl sonra baktıklarında okul başarıları daha yüksek, arkadaş ilişkilerinde daha başarılılar, iş ortamında, e, sosyal ilişkilerde daha başarılılar. O halde bu bir, bir kimsede bu yani doyum erteleme becerisi istenmeden kendiliğinden olmuyor. Bunu öğretilmesi gerekiyor. İşte bu e, dini terbiyenin de en önemli katkısı bu oluyor kişide. Hazları erteleyebilmek, zevkleri erteleyebilme becerisi oluyor. Diğer bir şey de böyle ruhsal gelişimimize katkı sağlayan Ramazan döneminin bir etkisi de stres yönetimine katkısı oluyor. Şimdi vücudumuz aç kalıyor, strese sokuyoruz vücudumuzu ister istemez. Yani hem de kan şekeri düşüyor, sinirlilik oluyor. Özellikle yemek vakitleri bir şey yiyememek bir şeydir hakikaten, bir gerilim sebebidir ama böyle durumlarda stres altında soğukkanlı kalma becerisi. Yani bu beceriyi kazandırmak için bize gençlere, öğrencilere on yirmi seanslık programlar yapılıyor böyle. Yani bir elektrotlar takılıyor başına, stresli olaylar hayal ettiriliyor, ona karşı bekleme becerileri, erteleme becerileri, stres altında soğukkanlı kalma becerileri çalışıyoruz modüllerle. Bu burada kişi <clears throat> bunu bir ibadet e, kapsamı içerisinde bu konuda bir nevi e, e, stres altında soğukkanlı kalma becerisi eğitimini öğrenmiş oluyor. E, diğer kazandığı şey de kişinin aile hayatında çok önemli. Ramazanlarda aile hayatı biliyorsunuz e, çok farklı olur. Hep e, yani daha önce <clears throat> e, böyle e, ailede olan tert, en çok kullanılan kelime de bak oruçluyum kızdırma beni falan gibi biliyorsun, hep söylenir böyle.
Hı hı.
Yani böyle insan küfrediyorsa azaltır, bağırıp çağırıyorsa azaltır. Birçok şeyleri bu dönemde de böyle kişi kontrol etmeye çalışır. Bu bir kontrol becerisidir. Bağımlılıkta özellikle e, bağımlılık, madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, birçok bağımlılıklarda e, beynin kontrol kontrol kaybı ana belirtisi kabul ediliyor şimdi. Yani daha önce hani yoksunluklar, tolerans gelişmesi kabul ediliyordu ama şimdi kontrol kaybı. İç kontrol var mı yok mu? Sadece dış kontrolla. Dış kontrolla gidiyorsa kişi, yani başkalarının korkusundan kontrol ediyorsa dış kontrol var ama ideal olan iç kontrol kazandırmak ona. İç denetim becerisi. Yani isteklerini, arzularını, dürt, dürtülerini değerlendirme becerisini kazandırabilmek, iç kontrol becerisi kazandırmak için çok zor eğitimler veriliyor belli bir yaştan sonra ama bu kişide iç kontrol becerisi kazandırıyor Ramazan orucu. Ya yiyecekleri var, bekliyor.
Doyum erteliyor. İç kontrol becerisi gelişiyor. Bu da e, aile içerisindeki ilişkilerde de insanların birbirlerine e, incitmemesine e, katkı sağlıyor. Mesela diğer bir kazandırdığı şey de empati duygusunu güçlendiriyor. Empati mesela açları, yoksulları anlama konusunda çok ciddi bir şeydir. Empati, kan şekeri düşüyor, yiyemiyorsun. Bu tarzda yiyemeyenleri daha düşünüyorsun. Onun için yardımlaşmanın, paylaşmanın yoğun yaşandığı bir toplumsal bir ibadet boyutu da var Ramazan ayının. Bu, bu da şeyin işte empatiyi geliştirmek için bizim atalarımız biliyorsunuz sadaka taşları var, yani bir sadakayı veren hiç görmüyor, oraya koyuluyor, bu şekilde alınıyor. Ve böyle askıda ekmekler var. Bakkalın defterine gidip defteri kapatma örnekleri var. Yani şu anda ne kadar da azalsa da devam ediyor gene. Bizim Anadolu irfanında var bu. E bütün bunları kazandıran en önemli şey Ramazan dönemidir ya. Ramazan dönemi <clears throat> onun için bunları canlandırma dönemi. Yani hep bana hep bana diyen bir kimse keser gibi böyle hep gene. Halbuki bir sana bir bana demek testere gibi oluyorsun. Bu e, insan e, genel olarak ortalama bir insan <clears throat> ama bazı insanlar var peki bana de hep sana hep sana der. O derviş olunur tabi, o herkes herkes için tavsiye edilmez. Çok büyük fedakarlıktır o. Yani hiç o kadar olmasa bile hiç olmasa başkalarına bir bana bir sana diyebilmesi lazım insanların. <clears throat> Bu Ramazan'da böyle mali ibadet ayı da var ve sosyal yardımlaşma e, özelliği de var. Bu da <laughs> aynı zamanda <clears throat> insanın <clears throat> şeyini e, böyle e, ruhsal yapısında da başkalarını da fark edebilmek. Buna sosyal bilinç deniyor. Yani duygusal, duygusal zeka eğitiminde sosyal bilinç diye geçiyor. Yani yaşadığı toplumun bir parçası olduğunu fark etmek, hissetmek, toplum, yaşadığı toplumu empati yapabilmek. Oradaki e, böyle e, dezavantajlı insanların da farkına varmak. Onlara da onlar için de bir şeyler yapabilmek. Yani insanın kendi haline bırakırsan sadece kendini düşünüyor insan. Ama dezavantajlı insanları e, e, fark edip onlara bir şeyler yapabilmeyi şu anda A B D'de özellikle bazı okullarda şu anda rastgele iyilik projeleri yapılıyor. Bak altı hafta sekiz hafta lise öğrencilerine rastgele iyilik projesi veriliyor. Community service diyorlar ona. Böyle git e, bir yer seçiyor, bir yaşlı bakım evini seçiyor. Bir sokak böyle bazı temizlik firmalarıyla çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Hiç karşılık beklemeden e, toplumsal hizmetler, e, topluma hizmet faaliyetleri yapıyor. Yaptıktan sonra bunu raporluyor neler yaptığını ve buradan puan veriliyor, sınıf geçme puanı. Bunlar bunlar yani kişilerdeki birçok e, <clears throat> becerileri ölmesin diye kazandırmak için. Şimdi bunlar bunlar beklenmedikçe genç kendiliğinden bunu yapamıyor, yapmıyor.
Bunu eğitim sistemi bekleyecek, aile bekleyecek çocuktan. Yoksa e, böyle sadece kendi çıkarını düşünen ve narsist kişilikler ortaya çıkıyor. Onun için şu anda narsizm epidemisi diye bir e, kitap Amerika'da çıktı. Getirttim, o kitabı var bende. Epidemi diyor, yani pandeminin daha hafif şekli. Yani narsizmi o derece yayınlanmış ki herkes kendi çıkarını düşünüyor ve yalnızlaşıyor, bunun sonucunda da mutsuz oluyor. Depresyonun, yalnızlığın artmasının sebebi bencilliğin yaygınlaşması. E, bencilliğin karşıtı da empatidir. <clears throat> Empatinin öğretilme dönemidir e, Ramazan dönemi. Bu aile içerisinde çocuklara, aile içerisindeki sohbetin arttığı dönemlerdir. Paylaşımının arttığı dönemlerdir. Birlikte <clears throat> yemek yenilen, e, sohbet edilen dönemlerdir. Onun için çocuklar Ramazan'ı severler. Hani evde e, böyle ses tonu yükselmeleri azalmıştır. Hatta Bakırköy Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin yaptığı güzel bir çalışma var yıllar önce. E, <clears throat> Ramazan döneminde alkol kullanım yüzde elli azalıyor.
Hmm.
Bu toplumda suç ve şiddetlerin de azalması Ramazan'da rastlanıyor emniyet raporlarında.
Önemli bir rakam.
Yani bu aslında demek ki yani bunu biz şey yapmamız gerekiyor. Yani, yani toplumsal faydası olan yani bir ibadet ve insanlığın bu derece <clears throat> böyle vahşi çıkarcıların olduğu bir dünyada bunu <clears throat> toplumda beslemek, desteklemek çok önemli. En azından her anne baba çocuğuna bu Ramazan atmosferini hissettirmesinde, bununla ilgili toplumdaki dezavantajlı insanlara fark etmesinde, onlara vererek mutlu etmeyi, başkalarını mutlu ederek mutlu olmayı öğretmesi için de güzel bir dönem olarak söyleyebiliriz Ramazan'da. Özellikle <clears throat> yani kişinin böyle hani nasıl iki, iki kere ikinin dört ettiğine inanıyorum denir, değil mi?
Evet.
Yani bu bir, yani ikinin ikinin dört ettiğini aklımızla inanıyoruz bunu. İşte Ramazan döneminde de aslında <clears throat> insanın son <clears throat> son yıllardaki böyle özellikle bilimsel gelişmeler, akıl yürütme yöntemleriyle anlaşıldı ki iki, iki kere iki dört ettiğine ne kadar kesinlikle inanıyorsanız tevhid inancına da o şekilde inanmak mümkün tevhide. Çünkü tevhid inancı şu anda kuantum dinamiğine göre <clears throat> akıl yürütme yöntemlerine göre zorunlu varlık bir yaratıcının olması ve yaratıcının en önemli özellikleri de her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir güç şeklinde omnipotens dediğimiz, yani, yani dini literatürde kadiri mutlak denilen bir gücün olması, böyle bir gücü olup hatırlamak ve ondan geldik ona gidiyoruz duygusunu yakalamak için Ramazan'ın yani yüksek anlamını bu şekilde yakalayabilir insan. Yoksa şekilsel kısmına takılıp kalmamak önemli. Bu anlam boyutunu Ramazan'ın kaçırırsak şekil boyutunu çok şey yapamayız. Yani böyle yani yakalayamayız. Yani bunu özellikle belirtmek istedim. Yani çünkü Ramazan aynı zamanda din, din psikolojisi, inanç psikolojisi açısından da e, üzerinde durulan e, bir şeydir. Yani insan beyninde olumlu ve olumsuz etkilere açıktır insan beyni. Bu özellik nedeniyle olumlu etkileri güçlendirmek mi, olumsuz etkileri mi güçlendirmek? Ramazan beynimizdeki olumlu etkilerle ilgili alanları güçlendirmeyi çok önemsiyor burada. Yani bu, bu, bu nedenle e, Ramazan'ı biz e, şey yapmamamız gerekiyor. Yani bu, bu açıdan değerlendirerek e, kişinin hem kendini geliştirmesi için, hayata bakışını revize etmesi için, bu ilk başta söylediğim hani yüzde on beş kuralı gibi böyle yani hayat hakkında, varoluş hakkında, hayatın anlamı hakkında, e, böyle manevi değerler hakkında, manevi birikimler hakkında, kazanımlar hakkında böyle bir durup düşünüp yeniden revize etmek için kendimizi bir fırsat e, gibi de değerlendirilebilir.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan.
Rica ederiz.
Ee, Ramazan ayının başında da her şeyi konuştuk.
Estağfurullah.
Ee, bu ayla ilgili işin psikolojik yönüne değindik. Ee, sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir Ramazan ayı olsun şimdiden. Ee, size ve tüm dinleyenlerimize efendim.
İnşallah. Ben, ben de iyi Ramazanlar diliyorum herkese.
E, kolaylıklar size de. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Evet, tabii rica ederim. Estağfurullah.
Ve şimdi kısa bir müzik aramız var. Funda Arar bizlerle birlikte olacak. Sonrasında da Ramazan ayında beslenmeyi konuşacağız. Diyetisyen Derya Zümbülcan'la, kaçırmayın onu da efendim.